Merhaba, Hello Kitty'li formam ve ben yine karşınızdayız. Ne diyeceğimi unuttum. Bugün dışarı çıkıyorum. Çünkü neden olmasın. Bugünü çekeceğim. Bugün ne yapacağız? Bugün ne yapıyoruz?
E, defa dolduruyoruz.
Neyse, ne anlatıyorsun be? Ben birazdan dışarı çıkacağım. Aynen. Bir günlük vlog işte. Arkadaşlar, konuşma özürlüsü olduğumu kabul edebilir miyiz? Neyse arkadaşlar, şu an hazırlanıyorum ve çok kötü bir şey var. Ve makyaj süngerim artık yok. Üzücü bir durum. Şimdi iki ihtimal var.
İki olasılık var. Ya Avrupa'da doğarsın ya da Türkiye'de. Avrupa'da doğarsan mesele yok. Türkiye'de doğarsan iki olasılık var.
Ya elimle dağıtacağım. Ya elimle dağıtacağım. Ya da fırçayla. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü bütün fırçalarım allık dolu. Anlatamadım ama umarım anlamışsınızdır. Bugün makyaj süngeri alacağım. Evet. Arkadaşlar, şu an çok kötü bir şey yaptım ve gittim şalımın önünü mal gibi düzleştirdim. Burayı düzleştirmemem gerekiyordu. Şu an daha kötü oldu önü. Kanka bu ne? Arkadaşlar mahvettik. Tamam kanka, mahvettin. Aferin sana. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şunlardan şunu tam yani şuraya bak, tam şuraya arkadaşlar yapacağım. Yani tam böyle gözümün üstüne değil, şu kenarlarına yapacağım. Anlatabildim mi bilmiyorum ama öyle. Yapıp geleceğim. Çok berbat da edebilirim. Güzel de olabilir, bilmiyorum. Süngersiz hiçbir şey yapamadım. Elim ayağım titredi. Ama neyse. Neyse şimdi dışarı çıkıyorum. Yine de idare eder ya. Şimdi dışarı çıkacağım. Çıkarttık kanka. Şu an çıkıyorum ama çok önemli bir şey unutmuşum gibi geliyor. Çıkmadan bir son kez telefonumu da sileyim de. Şimdi yapacağımı ilk olarak söyleyeyim. İlk önce kırtasiyeye gideceğiz. Çünkü çıkartmam gereken bazı fotoğraflar falan var. Fotoğraflar. Umarım rüzgar yoktur. Sonunda, sonunda o eziyet devri bitti. Artık makyaj süngerim var. Sonunda eziyet devri bitti. Şimdi kırtasiyedeyiz. Berra'yı bekliyorum. Ben çıkarttım. Şu an öyle Berra'yı bekliyorum. Berra çıkınca inşallah bir yere, düzgün bir yere oturacağız. Arkadaşlar Berra'yı bekleyene kadar burada tipim kaydı. Çok mutsuzum. Çok mutsuzum. Berra gel artık. Bekliyorum, Berra'yı burada oturmuş. Hiç gelmeseydin. Sığmaya çalışıyoruz. Sonunda oturabildik.
Ay gel.
Ne oluyor?
Yaklaşın, çantamı göster be. Şimdi ça çan dur çantamda ne var çekiyoruz.
Çanta çanta değil.
Beni göster. Burger. Burger. Bir dakika, bu sene göstereceğim.
Tamam.
Yaklaşır mısın?
Görüyoruz görüyoruz.
Ben, Billy.
Yıldızları göstersene aldığımız.
Kübra'yla ikimiz aldık.
Sen onu da almışsın değil mi?
Ya bunu da al, Butter, Happy Day.
Amerika.
Ne bileyim, Wednesday, Wednesday. Bim'den alınan kalemler.
O bende de var aynısı. Ben de aldım.
Çok ucuzdu bu arada.
Ne kadardı?
Ucuzdu.
Ne kadardı? Bu güzelmiş.
Şeffaf, şeffaf.
Çalınır.
Takıcıdan almıştım bunlar. Stickerlar bayağı büyükler. Öyle yedim.
İzmit Ayla bir defterini göster.
Bim'den alınan stickerlar. Part Bim'den.
Her senin sticker'ında da. Hangi bir manı satayım, bizim girdiklerimize niye yoktu? Ne oluyor?
Müşteri var ya yetmiş yetmiş iki lira dedik.
Hı hı. O alttakiler ne? Şimdi Berra'nın defterinin turunu yapıyoruz. Mantığı yok. Ne defteri?
Ee,
Her şey defteri.
süs yani. Süs amaç süs. Kanka bu arada bantlarımız var.
Bir defter turu yapamadım ha.
Pembe sayfayı düşün bir de bu sayfa çok güzel durur.
Sayfa aşırı dolu duruyor.
Çünkü şu banttan var ya, şu bant çok ta şey göstermiş. Bir de hep burası boş kalıyor çünkü o siyah şeyi koyuyorum.
Kanka buraya bir şey yapsaydın ya mal.
Hep bunu koyduğum için orası boş kalıyor.
Tarih. Tarih atsaydın ya.
Aa doğru, orayı tarih atabilirim. Böyle kitabı, defteri kapattığında böyle fıtır fıtır oynamak için.
Şimdi yeni bir sayfa yapacağın nasıl yaptığını göster bize. Benim çok hoşuma gitti.
Kanka sana beş lira
Umarım devam edersin. Berra günümden bir sayfa okuyor ve <laughs> iyi değil.
Susar mısın?
Kanka arada bir spoiler mı versen ne okudu hakkında?
Sus ya. Ya şu an çok üşüyorum.
<laughs> Kanka sus.
Şu an çok üşüyorum.
Şimdi şu arkamızda gördüğünüz banka taşındık. Biz burada Berra ile ne dinliyoruz söyle.
Orada seni dinliyoruz.
<laughs>
Arkada kaldır beni dansa. Ay dansa.
Şarkıyı buraya koyduk. Ve trafik var şu an. O gitmeyecek bir süre.
Aç artık şunu.
Açtım, anlat. Bugün ne yapıyoruz?
E, defter dolduruyoruz. Ama ilk öncelikle benim bantım bitti ve bu da bitecek.
Nasıl defter dolduruyoruz anlat. <laughs> Konuş artık.
Konuş artık.
İlk önce bantlarla başlıyoruz. Bantın tabii giriş noktasını bulursak. Tek şey dılı kaydı.
Ne oldu?
Ya yırtıldı neyse. Bu arada Kübra'nın videolarının yarısında ben varım.
Buğday der misin? Rahatsız oluyorum.
Aa.
Aa.
Neyse Darıca mı? Allah seni bin belanı versin.
Lan!
Orospu çocuğu.
Hadi gidelim. Açıkla.
Kübra'nın videoları Kübra'nın videoları Ama Buğday'ın videolarının yarısı
Hala Kübra diyor. Hala Kübra diyor. Hala buğday diyor. Şaka.
Buğday'ın videolarının yarısı da ben varım. Sayın Cumhurbaşkanımız. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza bir fotoğraf çekiniyoruz. AK Parti buluşması. Lan.
Millet, milleti selamlıyorum.
İçimi dolduran bir dünya.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Şimdi.
Aşkım o neydi? Tipe bak. Ay dur. Dur. Ay bunu fotoğraf çekme şeysi nerede lan? Evet, stickerlarımızı yapıştırdıktan sonra bakın görüyorsunuz.
Niye bunları anlatıyorsun? Git kendi YouTube videonu çek.
Ee, ikinci videom. Burası ikinci kanalım.
Ver sesli.
Yani notu nereye yapıştıracağımı düşünüyorum. Notu buraya yapıştıracağım. Ve etrafı yıldızlarla süslüyorum. Şimdi notumu çıkartacağım. Not, evet, not burada. Görüyorsunuz, bu nottan bir tane alıyorum. Bir tane değil, iki tane alacağım.
Sadece zaman kaybettik.
İki, bu sefer farklı bir sayfa düzeni yapıyoruz.
Neyse bunları koyduktan sonra ya ben ben arkadaşlarımızla bir muhabbetül arz eylemek istiyorum.
Bize ne anlatıyorsun? Niye anlatıyorsun oğlum oraya? Arkadaşlar bitti, biz eve gidiyoruz ve Berra'nın defterinin son hali. Keşke nasıl yapıldığını çekseydik tripod koyup hızlıca ya.
Evet arkadaşlar. Ya sticker mi sticker? Bu kadar. Stickerlar durur musun?
Abla link ver.
mister D'den aldım. Şeffaf stickerları ilk önce sayfanın tabanına yapıştırıyorum ki daha güzel gözüksün. Şöyle bir sticker var. Önemli. Günün anlam ve önemini anlatan. <laughs> Ayıcık gidiyor.
<laughs>
Bak dolu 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 dolu. Şurası full, arkası sticker. Ve genelde arkadakiler hep şeffaf ve normal aa, şunlar var ya. Bazı, biraz şeffaf, biraz da böyle arkası şöyle olanlar. Şu bu şeffaf değil mesela.
Nereden aldın? Nereden aldın?
mister D.
Ver bir. Ver. Hadi toplanak da eve gidelim. Biz şimdi toplanıp eve gidiyoruz. Ben hiçbir şey yapamadım. Çünkü ben ekran görüntüleri falan gösterdim.
Bazı dedikodular döndü.
<laughs> Burada cidden bazı dedikodular döndü.
Bazı kişiler hakkında gerekenler yapıldı.
Kocaeli'deyiz, siz de gelin.
Lan şey, bazı kişiler hakkında gerekenler yapıldı. Gereken kişiler konuşuldu. Yapıldı her şey.
Arkadaşlar ben, biz şimdi gidiyoruz. Bunu belki iki günlük vlog da yapabilirim. Çünkü yarın belki buluşuruz. Biz şimdi gidiyoruz.
Dur. Dur.
Yarın buluşur muyuz? Şüpheli bu arada.
Şimdi yarın ben buluşmak istiyorum ama Kübra malı. E biz yani kırkta uyanmak nedir ya? kırk ne lan?
Üçte uyandım. Ne kırkı? Gel. Aşık mı oldun? Ne oluyor? Berra babasıyla konuşacaktı. Ben de arkadaşlık görevimi yapıp Berra viskiler, biralar nerede diyecektim. Kaçtı.
Bir şey diyeceğim. Tek bildiği şey bro. Bir bira. İnsan der ki kırmızı tuborglar nerede?
Bilmiyorum. Ben içmediğim için bilmiyorum.
Sanki ben her gün bir şey içiyorum abi.
<laughs>
Ben her akşam sanki rakı gömüyorum. Ben nereden bileyim o kadarını?
Düzgün tutma kamerayı.
Nasılım? Şşt, gençler nasılım?
Annem arıyor mal işte.
Oo anne!
Biz şu an otobüs binmeye geldik. Ne oldu? Berra'nın abisiyle.
Karşıdan karşıya geçerken de video çekmezsin be.
Berra'nın abisiyle benim ablamı şipledik.
Evet çipliyorum bu.
Asla olmayacak bir şey. Kameram pislendi ama umurumda değil. <laughs> Onu mu izliyorsun?
Rane yayında. Yok lan izlemiyorum. Bildirim geldi.
Otobüste iki dakika var.
Eray dün yayın açtı.
Ne yapabilirsin?
Başka bilgi.
Bize ne yapmıyor?
Baş.
Otobüste iki dakika var.
Ataberk abi bugün yayın açmadı. Üzgünüm.
<laughs> Tamam.
Üzgünüm böyle şey. Yorum bildirimleri.
Arkadaki okul formalarının ortama giriş kanka.
E?
Arkadaki okul. Otobüse bindik, eve gidiyoruz. İyi değiliz.
Mutlu musun? Yaklaştır. Videoyu ben.
Ne?
Videoyu ben.
Ne?
Videoyu ben diyorum daha ne?
Oturacak yer bulduk sonunda ama tipim kaydı bayağı. Sus sus Allah Arkadaşlar iyi şeyler olmuyor. Öyle.
El salla.
Ben engelliyim, tamam mı?
Trabzonlu selamı.
Arkadaşlar ne haber? Biz şimdi geldik. Normalde bunu bir günlük vlog yapacaktım ama sanırım yarın da buluşacağız. Yarın buluşursak yarın da ekleyeceğim iki günlük vlog olarak. Şu anlık eve geldim. Üstümü değiştireceğim. Çok yoruldum. Çok sıcak. O kadar. Siz videonun devamında ne olacağını göreceksiniz. Bu kadar dağınıklığa değdi mi bilmiyorum ama şu kısmı sansürleyerek göstereceğim. Orası bir tık özel. Ha. Bitti. Bu kısımda da bir şey yazmam. Bu dün Berra'yla Berra'yla bu sayfayı yapacaktık konuşmaktan ben yapamadım. Arkadaşlar günaydın. İkinci günden merhaba. Biz çok şaşırtıcı bir şekilde bugün de buluşuyoruz. Ben şimdi hazırım ve sadece makyajımı yapacağım. on saat makyaj yapıp hepsi gidiyor. Sinirim bozuluyor ama neyse. Ve bugün eziyetten kurtuluyoruz. Bu nasıl açılıyor? Bugün normalde buluşmayacaktık çünkü iptal olmuştu sabah. Şu an yıkıldım çünkü göz kalemim yok. Hayat bitti. Lan. Nerede lan o? En son nereye koydum? Hatırlamıyorum. Buldum. Tamam, sakin buldum. Çok korktum bir an. Evet. Şimdi göz kalemi yapıp geliyorum konuşmaya. Birazdan çıkmam gerekiyor bu arada. Telefonu şu an siliyorum. Umarım yine dünkü gibi son anda pislenmez. Ben şimdi her zaman olduğu gibi çok rüzgar var. Ben şu an her zaman olduğu gibi dışarı çıkıyorum. Yeni bank. Yoruldum. Oturuyorum dizi.
Evet arkadaşlar. Dolu arkada.
İleride bakıp overthinklemek için kendime güzel bir sebep buldum.
Bitti mi?
Yok. Ne oluyor? Gel buraya, gel gel. Bak bana geldi.
Ya.
<coughs>
Git.
Gitmeyecek. Ortam böyle. Arada şarkı açıyoruz. Bir tane <laughs> bir tane arı Berra'ya aşık oldu.
Ya.
Gitmeyecek.
Kübra.
Ha.
Kübra.
Kanka bak burada.
Ya gitmiyor.
Kanka. Burada oturup dolduruyorum hocam. Başka bir şey yaptığımız yok. Berra'nınki bitti gibi bir şey. Son halini görüyorsunuzdur umarım. Birisini arıyoruz, bir cümle kuruyoruz ve onu tersten çevirmişini o kişiye dinletiyoruz.
üç yüz yirmi altı. Şey. Çalı.
Hadi ya. Aç. Şu an öyle eğlencesine takılıyoruz, oturuyoruz. Ama defter şeyleri faslı bitti. Şu an yürüyüşteyiz. Yürüyüş yapıyoruz. Opsiyon eve. Daha demin <laughs>
Okulda, lan okulda arkamızdan gelip gelip elliyor.
bizim varsa arkadaşlık. BİM'e geldik. BİM. Sen kedilerden korkuyordun lan Elif.
Merhaba. Hala korkuyorum. Merhaba.
Küçük kız bu.
Bebek akıdı bıkıdı.
Arkadaşlar şu an eve gidiyorum. Durum bilgilendirmesi.
Arkadaşlar hello. Şimdi ben eve geldim. Bugünü çok çekebildim mi bilmiyorum falan. Bir de çok sıcak. Her eve geldiğimde artık bunu söylüyorum ama çok sıcak. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu yıldız nereye gitmiş? Neyse, kendinize iyi bakın. Düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.